TRT Türk'te Küresel Bakış'la sizlerle birlikteyiz efendim. Ben Esra Balkanlı Fırıncı, her zaman olduğu gibi Türkiye'de İstanbul'da saatlerimiz tam 14'ü gösteriyor. Dünya gündemine ilişkin ayrıntıları aktarmak üzere karşınızdayız ve Küresel Bakış programımız şimdi tüm hızıyla başlıyor. Evet, Paris saldırıları ve sonrasında yaşanan gelişmeler yeni haftanın da gündeminde. Gözaltında tutulan 12 kişiden 3'ü serbest bırakıldı. Biri kadın 9 kişinin gözaltı süresi 48 saat uzatıldı. Paris'te dün ayrıca ırkçılığa ve İslam karşıtlığına hayır gösterisi düzenlendi. Son bilgileri alalım isterseniz. TRT Türk temsilcimiz Ömer Aydın bizi bekler. Ömer Aydın, merhaba, kolay gelsin. Evet, saldırılarla ilgili soruşturmada son durum nedir?
Esra merhabalar, teşekkürler. Geçtiğimiz hafta Fransa polisi, Paris polisi bir operasyon gerçekleştirmişti sabahın ilk saatlerinde ve 12 kişinin gözaltına alındığını aktarmıştık. Onlarca adrese baskın düzenlenmişti. Özellikle Paris ve çevresindeki banliyölerde yapılan operasyonlar sonrasında 12 kişinin gözaltına alındığı açıklanmıştı. Biraz önce senin de ifade ettiğin gibi bu 12 kişiden 4'ü kadın, 12 kişiden 4'ü serbest bırakıldı. Geri kalanları ise biri kadın, 9 kişi ise 3'ü serbest bırakıldı. Biri kadın, 9 kişi hakkında ise gözaltı kararı 48 saat daha uzatıldı. Özellikle bu kişilerin Montrouge saldırısı, aynı zamanda da market saldırısını, Kaşer market saldırısını düzenleyen Amedy Coulibaly'ye lojistik anlamda destek verdikleri, kaçarken kullandığı aracı, aynı zamanda da motosikleti temin ettikleri şeklinde iddialar var. Güçlü kanıtlar olduğu şeklinde ifadeler söz konusu. Soruşturmalar devam ediyor. Paris polisinin, Fransa polisinin araştırmaları bu konuyla ilgili devam ediyor. Saldırıyı gerçekleştiren Coulibaly ve Kouachi kardeşlerin dışında saldırılara, terör eylemlerine kimlerin veya kimin veya kimlerin destek verdiği konusunda geniş çaplı araştırma devam ediyor. Aynı zamanda senin de ifade ettiğin gibi Dün başkent Paris'te ve Fransa'nın birçok bölgesinde gösteriler vardı. Saldırılar sonrası 100'e yakın cami veya Müslümanlara ait kültür merkezine saldırılar düzenlenmişti. İslamofobinin arttığı şeklinde deliller ortaya konmuştu. Fransız medyası da oldukça geniş yer veriyor bu konulara ve başkent Paris'te Châtelet Meydanı yakınlarında bir gösteri düzenlendi. İslam karşıtlığına hayır, ırkçılığa hayır pankartlarının taşındığı bir gösteri oldu. Yüzlerce kişinin katıldığı gösteride ayrıca peygamberime dokunma şeklinde sloganlar ve pankartlarda dikkat çekti. Sadece Paris'te değil, Paris yakınlarında Sevran'da, Fransa'nın güneyinde Nice ve Montpellier'de de bu tür gösterilerin yapıldığı gözlendi. İslamofobiye hayır, İslam karşıtlığına hayır şeklindeki gösterilerde Fransız basınında da geniş bir şekilde yer aldı. Özellikle son dönemlerde Müslümanlara karşı yapılan saldırıları hemen hatırlatmak gerekiyor. Fransa'nın bir başka bölgesinde ise bir camiye saldırı düzenlenmişti. Bu saldırı sonrasında da Le Mans'ta da bölgede görev yapan Hristiyan cemaatinin önderlerinin caminin önünde cuma namazı sonrasında cami önünde nöbet tuttuklarını da hatırlatalım. Fransa'da özellikle ulusal barış ve çok konuşulan ve güzel bir örnek olduğu ifade edilen bir davranıştı bu. Bunu da hatırlatmadan geçmeyelim.
Evet, terörle mücadelede alınacak önlemleri görüşüyor hükümet ve bu konuda bir paket hazırlığı içinde çarşamba günü kamuoyuyla paylaşılacak içeriği, ancak senin elinde bilgiler var mı önlemler paketinin içeriğine dair?
Esra, kriz saldırılar sonrası kriz toplantıları yapılmıştı. Elize Sarayı'nda birçok defa yapılan kriz toplantıları sonrasında İçişleri Bakanı Bernard Cazeneuve'ü görevlendirdiğini ifade etmişti. Başbakan Manuel Valls bir paket hazırlaması, teröre karşı alınacak önlemler konusunda bir hafta içerisinde bir çalışma yapması konusunda görevlendirdiğini ifade etmişti. Ve bu çarşamba günü 2 gün sonra bu paket açıklanacak. Teröre karşı yeni alınacak önlemler, atılacak yeni adımlar hükümet tarafından kamuoyuyla paylaşılacak. Özellikle internet konusu gündemde sürekli aylardır gündemde olan bir konu. İnternette radikalleşme, internet üzerinde propaganda, terör örgütü propagandası gibi konulara karşı Fransa'nın alacağı yeni önlemler ki hatırlayacaksın yaklaşık 2 ay önce güncellenen terörle mücadele kanununda bu konularda yer alıyordu. Propagandanın önüne geçmek, internet sitelerinin kapatılması gibi konular gündemde. Fakat internet sitelerini kapatmak değil, sadece bu sitelere Bu sitelerin müdavimlerinin belirlenmesi konusu da gündemde tartışılan iki farklı yöntem şeklinde ifade edelim. Kapatmakla bir çözüme ulaşamayacağız. Fakat bu sitelere sürekli giren, bu sitelerde dolaşan kişilerin tespit edilmesi öncelik olmalı şeklinde Fransa muhalefetinden itirazlar var. Hapishanelerdeki tecrit olayları, özellikle radikallerin, fanatiklerin hapishanelerde, diğer cezaevlerinde diğer mahkumlarla ayrı tutulması, diğer mahkumlarla iletişime girmemelerinin amaçlandığı bir uygulama, bu da tartışılıyor. Bugünlerde çarşamba günü açıklanacak olan pakette yer alması bekleniyor. Yolcu kayıtları Fransa'da aslında en çok konuşulan konulardan bir tanesi. Bu havaalanlarında yolculuk yapacak olan kişilerin kayıtlarının tutulması ve 5 yıl süreyle saklanması konusu ki bu sabah Brüksel'deki toplantıya gitmeden önce Dışişleri Bakanı Laurent Fabius de bu konuya değindi ve alınan önlemlerin yetersiz olduğunu, Avrupa çapında Avrupa Birliği olarak bir ortak bir tavrın gösterilmesi gerektiğini ifade etmişti. Bu konuyla ilgili hem bugün Brüksel'deki Dışişleri Bakanları toplantısında hem de önümüzdeki ay 12-13 Şubat tarihlerinde yapılacak olan Avrupa Birliği zirvesinde bu konuya değinilecek. Fransa, Avrupa Parlamentosu yolcu kayıtlarının tutulmasının önüne geçen bir tavır sergiliyordu. Fransa, Avrupa Birliği ülkelerini ve Avrupa Birliği yönetimini bunun yasalaştırılması konusunda çağrı yapıyor. Yabancı savaşçılar konusu, yabancı savaşçıların Fransa dışına çıkmaları, yabancı ülkelere gitmelerinin önüne geçilmesiyle ilgili de birçok önlem alınmıştı. Bunun daha da yaptırımların artırılması hedefleniyor. Özellikle pasaportlara 6 ay boyunca el konulması gündemdeydi. 2 ay önce düzenlenen terörle mücadele kanununda pasaportların, şüpheli kişilerin pasaportlarına, kimlik belgelerine el konulması şeklinde bir karar çıkarılmıştı. Bu konuyla ilgili son olarak şunu aktarayım Esra. Aşırı sağ lider Marine Le Pen'den bu sabah bir açıklama geldi. <laughs> Yabancı savaşçıların Fransa dışına çıkmalarının engellenmesi konusunda Marine Le Pen, Fransa dışına çıkmalarını engellemek bir çözüm değil. Bu şekilde Fransa dışına çıkışları engellenerek bu kişilerin Fransa'da terör saldırıları gerçekleştirilmelerinin önü açılıyor şeklinde çok da farklı bir yaklaşım sergiledi bu sabah yaptığı açıklamada.
Evet Ömer Aydın, peki bu terör saldırılarından sonra Cumhurbaşkanı Hollande ve Başbakan Valls'in gerek aldıkları kararlar ve kriz sürecini yönetme biçimleri bakımından bakıldığında son bir anket düzenlendi ve bu ankette de popülaritesi arttı şeklinde mi değerlendirelim, yoksa anket kendilerine güvenilirliği de arttırdığını sorulan bir anket miydi?
Esra, aslında yapılan anketlerde Cumhurbaşkanı François Hollande'ın hem popülaritesinin arttığı hem de özellikle krizi 3 gün süren saldırılar ve sonrasındaki krizi çok iyi yönettiğine dair veriler dakikalar sonra gitmesinin çok yerinde bir karar olduğu şeklinde Fransız halkı Cumhurbaşkanı François Hollande ve Başbakan Manuel Valls'e güvenlerini tazelediler. Şunu hatırlatmakta fayda var. 19 Aralık tarihinde, yani Aralık ayının sonunda yapılan bir ankette François Hollande'ın beğenirlik, güvenilirlik oranı, beğenilirlik oranı %19'lar civarındaydı ve Fransa tarihinin en düşük rakamlarını elde etmişti. Rekor bir seviyede beğenirlik oranı, popülaritesi en az Cumhurbaşkanı şeklindeydi. Bundan yaklaşık 2 hafta, 2,5 hafta sonra ise saldırılar sonrası yapılan anketlerde Cumhurbaşkanı Hollande'ın popülaritesi %21 dolayında arttı, %40'lara ulaştı. Bunun kalıcı bir beğeni olup olmayacağı tartışılıyor. Bugünlerde Başbakan Manuel Valls de yine saldırılar sonrası önemli açıklamalar yapmıştı. Fransız halkı Manuel Valls'in, Başbakan Valls'in bu tavrını da oldukça yerinde buldu ve Valls'in popülaritesi de oldukça arttı. %61'lere kadar çıktı. 17 puan artarak operasyonu yönetme şekli, saldırılar sonrası, krizler sonrası Fransa hükümetinin tavrı, liderlerin tavrı, Başbakan Manuel Valls ve Cumhurbaşkanı François Hollande'ın tavrı Fransa halkı tarafından beğeniyle karşılandı. Hiç olmadığı kadar, beklemediği kadar da popülariteleri, beğenileri Fransa halkı gözünde artmış oldu böylece.
Evet, bakalım devam edecek mi bu artış? Ömer Aydın, teşekkürler. Ayrıntıları senden almaya devam edeceğiz. Kolay gelsin. Bu arada Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Brüksel'de sayın seyirciler, gündemde terörle mücadele ve üye ülkeler arası işbirliği yer alıyor. 12-13 Şubat tarihlerinde yapılacak Avrupa Birliği zirvesinde de aynı konu ana gündem maddesi olacak. Bugünkü toplantı ise bir ön hazırlık niteliğinde. Brüksel'e dönelim isterseniz, ayrıntıları soralım. TRT Brüksel muhabiri Döndü Sarıışık telefon attığımızda. Döndü Sarıışık, merhaba, kolay gelsin. Evet, bir ön hazırlık niteliğinde bu görüşme, toplantı ama yine de 12-13 Şubat tarihi öncesinde yapılan görüşme önemli. Neler aktarırsın?
Senin de söylediğin gibi bugünkü toplantıda güvenlik ve terörle mücadele konusunda alınacak tedbirler ağırlıklı olarak Dışişleri Bakanlarının masasında yer alacak. Ancak bunun dışında Rusya'ya karşı izlenecek siyaset, ilave yaptırımlar gelecek mi, gelmeyecekse bile mevcut sistem nasıl işleyecek, Libya konusu da aynı zamanda gündemde. Toplantıya girişinde soruları cevaplayan Avrupa Birliği Dış İlişkilerden sorumlu Yüksek Temsilcisi Federica Mogherini, Rusya'ya karşı ilave yaptırım uygulamayı düşünmüyoruz ancak mevcut mekanizmanın nasıl daha efektif hale getirileceğini konuşacağız dedi. Bunun dışında Rusya'dan da bir açıklama geldi. Ne zaman ki Avrupa Birliği başkentinde bir toplantı olacak olsa gerek Dışişleri Bakanları gerek liderler seviyesinde Ukrayna'nın doğusunda hareketlenme yaşanıyor. Ukrayna ordusu ayrılıkçıları provoke ediyor şeklinde bir açıklama geldi Rusya'dan. Ukrayna'dan da bir açıklama geldi. Rusya Minsk Sözleşmesi'ne uymuyor. Bir an önce Rusya'nın bu sözleşme şartlarına uyup ateşkes ilan etmesi için Avrupa Birliği'nin daha fazla baskı uygulaması gerekiyor şeklinde demeçler geldi. Bunun dışında başlangıçta söylediğimiz gibi Avrupa'nın asıl gündem maddesi bugünlerde terörle mücadele. Avrupa Birliği'nin kalbinin attığı Brüksel'de de güvenlik nöbeti orduya devredildi. Belçika hükümetinin Cuma günü aldığı kararın ardından ordu artık belirli binaların, kamu binalarının, büyük sosyal tesislerin, bazı yabancı temsilciliklerin, misyonların güvenliğini sağlamaktan sorumlu. Hemen her köşe başında askerleri ve askeri araçları görmek mümkün. Son kamuoyu yoklamalarına göre de Belçika halkının yaklaşık %72'si sokakta asker ve polislerin daha fazla görünmesinden memnun gözüküyor. Hatta %55'i de Paris'teki saldırıların ardından entegrasyonun başarısız olduğunu düşünmekte. Bu da aslında bu ülkede yaşayan Müslüman toplumun şartlarının nasıl sorgulanmaya başladığını göstermesi açısından önemli bir veri. Önümüzdeki ay söylediğimiz gibi liderler bir araya geldiği zaman mevcut strateji uygulanacak mı, nasıl uygulanacak, Schengen'de ne gibi bir kısıtlamalara gidilecek ya da yurt dışına çıkan Müslüman Avrupalıların kimliklerine el konulacak mı, el konulurken hangi prosedür göz önüne alınacak? Mesela Suriye'ye gittiği düşünülen deniyor. Suriye'de bir gümrük yok malum. Türkiye üzerinden gidenler hedef alınacak ama Türkiye'ye her giden de Suriye'ye mi gidiyor? Özellikle bu noktada Türk toplumu tedirgin.
Evet, Türk toplumu tedirgin. Teşekkürler.